Değerli takipçilerimiz, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ee, her hafta düzenli olarak gerçekleştirmiş olduğumuz e, canlı yayın programımızın bir yenisiyle karşınızdayız. Bugün sizlere yazılı sınavlarına, yazılı sınavlarına hazırlık e, konusu hakkında bir bilgilendirme yapacağız. E, sevgili öğretmenlerim de e, bugün yayınımızda bana eşlik edecekler. E, Türkçe öğretmenimiz Yılmaz hocamız, matematik öğretmenimiz Baran hocamız ve sosyal bilgiler öğretmenimiz Orhan hocamız bizimle. Hocalarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir.
İyi, teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Ee, Orhan Hocam, ilk önce size başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz yazılı sınavların eğitimde e, belli başlı önemi e, bulunuyor. E, bu konuda sizlerin de e, illaki görüşleri vardır hocam. Bize kısaca yazılı sınavların önemi hakkında bahseder misiniz? Yani bizler okullarda birinci sınıftan mezun olana kadar neden belli dönemlerde yazılı sınavları yapıyoruz?
Ee, şöyle hocam, tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, ya tabii eğitimin temelinde bir geri dönüt almak vardır. Yani sonuçta biz bir konu işliyoruz. Ee, kazanımları veriyoruz öğrencilere. Bunun e, ne kadarının öğrenciye ulaştığını denetlenmesi lazım. Tabii ülkemizde ulusal sınavlar, üniversite sınavları, işte Y K S, L G S gibi sınavlar var ama bildiğiniz gibi bütün sınıflar e, bu sınavlara katılmıyorlar. O yüzden de belli dönemlerde e, verilen eğitimin, ya akademik anlamdan bahsediyorum, ne kadar öğrenciye geçmiş, bunun başarısının ortaya çıkması açısından yazılılar tabii ki çok önemli hocam. Ee, tabii geçmişte yazılıların önemi çok daha yoğundu. Bizim zamanımız özellikle yirmi yıl öncesine gittiğimiz zaman on beş yirmi yıl öncesi ve daha eski zamanlarda. Ee, çünkü neden? Yazılı işte oluyorduk biz. Olduktan sonra e-okul diye bir şey yoktu. Ee, öğretmenin açıklamasını bekliyorduk. Öğretmen açıkladıktan sonra bir de sözlü notları vardı. Şimdi burada biraz şey oldu. Tabii artık e-okul üzerinden öğrenciler hemen hızlıca öğretmenden notu girer girmez görebiliyorlar. Ee, belki bu biraz işin heyecanını kaçırabiliyor. Ee, tabii biz zamanında daha heyecanlıydı. İki dudağın arasındaydı. Hocanın ne diyeceğini bekliyorduk biz. Ama öyle olmuyor artık. Hani direkt e-okula belli bir süre geçtikten sonra zaten öğretmenler notları giriyorlar. Oradan da kontrol edilebilir. Evet, teknolojinin gelişmesiyle bu çok normal bir şey ve gerekli bir şey. Ama tabii işin biraz belki o büyüsünü, heyecanını kaçırmış olabilir.
E, dediğim gibi yazılıların aslında temelinde e, işlenen konuların ne kadarının öğrenciye geçtiğinin ortaya konulması açısından bir öne-, önemi vardır. Aynı zamanda hocam ortaokul kısmıyla alakalı olarak şöyle bir şey de var. İşin şöyle bir teknik yönü de var. Ee, tabii öğrenciler bunun bazen farkına varmıyorlar ama L G S sürecinde öğrenci iki ayrı yerleştirmeye tabi tutuluyor. Yerel yerleştirme ve merkezi yerleştirme. Eğer öğrenci merkezi yerleştirmeyle, yani L G S puanıyla bir okula yerleşemezse altı, yedi ve sekizdeki not ortalamasıyla, karne notlarıyla bir okula, bölgesindeki okula yerleşiyor. Öğrenci bunu gözden kaçırmaması gerekir ve yazılıların yazılı notlarını da üst seviyede tutması gerekiyor. Eğer L G S puanıyla istediği okula giremezse öğrenci en azından orta öğretim başarı puanı dediğimiz altı, yedi ve sekizinci sınıfın not ortalamasını barındıran bu puanla ne yapabilir? En azından bölgesinde kendisine daha uygun okulu tercih edebilir. Yani bu noktada yazılıların böyle teknik anlamda bir katkısı var. Ee, bunu gözden kaçırmamak lazım. Öğrenciler genelde L G S süreci hep sekizinci sınıfta başladığı için, e, konular sadece sekizinci sınıf konusu olduğu için öğrenciler de genelde sekizinci sınıfa geldikleri zaman, e, bunun farkına varma oluyor. Ama sadece sekizinci sınıfın not ortalaması değil, altı, yedi ve sekizin not ortalaması alınıyor. Bunu da gözden kaçırmamaları lazım. O yüzden bizi dinleyen, e, öğrencilerimizin mutlaka altıda, yedide ve sekizde yazılıları önemsemesi, not, notlarını olabildiğince yukarıda tutmaları gerekiyor. Bu, e, açıkçası en azından bir alternatif yaratma anlamında, e, açıkçası öğrenciye bir alan sağlayacaktır. E, tabii ki bütün öğrenciler, e, şunu talep edeceklerdir. Yani L G S puanıyla bir okula yerleşsinler, bir fen lisesinde, bir Anadolu Lisesi'ne gitsinler, nitelikli okullara gitsinler. Tabii biz de bunu istiyoruz. Ama, e, bunun da oranı ortada. Yani öğrencilerin belki şu an, e, yani bir fen lisesini düşünürsek yüzde beşlik dilime girmeleri gerekiyor. Yani bu da şu anlama geliyor. Sınava girenlerin yüzde beşi. E, geri kalan yüzde doksan beş içerisinden de belki bunun yine yüzde on, yüzde on beşi nitelikli Anadolu liseleri veya nitelikli meslek lisesi nitelikli bölümlerine girebilir. Yani öğrencinin çoğu aslında yani yüzde yetmişi, yüzde altmışı orta öğretim başarı puanıyla lisedeki okulunu belirliyor. Bu açıdan bakarsak da bu çok büyük bir oran. O yüzden yazılıların bu noktada önemsenmesi çok değerli. Notların olabildiğince yüksek olması, öğrencinin en azından sağlıklı bir alternatife sahip olması noktasında, e, bir katkısı olabilir. E, bu şekilde yazılıların teknik anlamda da önemini, öğrenci açısından önemini de, e, açıkçası açıklayabilirim hocam. E, bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu şekilde.
Teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı.
L G S evet önemli bir sınav, başarılı olunması gereken bir sınav ama herkes başarılı olacak diye bir kaide yok. En nihayetinde yazılı sınavlarımızın notları yüksek olursa e, merkezi yerleştirme olmasa bile yerel yerleştirmeden de yine iyi bir liseye gidebiliriz. Sizden anladığım bu. Teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için. Baran Hocam, sizinle devam edelim. Şimdi hocam biliyorsunuz bizim ülkemizin e, genelinde öğrencilerimizde bir matematik korkusu var. E, bu korku gene, hani ulusal sınavlara hazırlanırken de ortaya çıkıyor. E, yazılı sınavlara hazırlanırken de çıkıyor. E, öğrencilerin matematik korkusunu yenmeleri ve aynı zamanda matematik yazılılarına çalışırken e, dikkat etmesi gereken hususlardan bize, bize kısaca bahsedebilir misiniz hocam?
Şimdi hocam yazılı bizim için sadece e, yani o günkü o sınava çalışma olarak değil. Hani öncelikle şunu belirteyim. Biz e, okulda okulumuzda bütün öğrencilerimize e, işlediğimiz her konudan, çözdüğümüz her testten, yaptığımız her çalışmadan sonra ara sınavlar yapıyoruz. Ya buradaki amacımız nedir? Çocuğa şu geri dönütü verebilmek. Yani bak sen bu konuya bu kadar emek harcadın, bu kadar soru çözdün, bu kadar test çözdün. Bunun karşılığında senin öğrendiğin bilginin yani miktarı bu kadar. İşte eksikse bak sen şunları şunları daha öğrenememişsin. İyiyse de tamam bak güzel sen bunu öğrenmişsin artık üstüne koyup devam edebilirsin. Öyle olduğu için yani biz e, yazılı sınavına gelmeden önce zaten defalarca her konuyu tekrar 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 e, hem testler hem işte çalışmalar hem e, o ara sınavlarla birlikte konuyu böyle defayeten tekrar tekrar işliyoruz. E, tabii ki burada e, matematik dersi sadece sekizde öğrenilen bir ders değil. Yani mesela her öğrendiğiniz konunun yaklaşık yüzde kırkı, yüzde elli, bazı konularda yüzde altmış, yüzde yetmiş alt sınıflardan öğrenilen konular. Öyle olduğu için de eğer alt sınıflarda yeteri kadar çocuk bu konuyu öğrenemediyse e, bu sefer üst sınıfta hem altıncı sınıfın hem yedinci sınıfın hem sekizinci sınıfın kazanımlarını öğrenmek zorunda. E, bu da bu sefer ciddi bir yoğunluk yaratıyor. Otomatik olarak da çocuklar bunun altında eziliyorlar. E, bunu tolere edebilmek için, yani bu dezavantaja düşmemek için çocukların özellikle altı ve yedinci sınıfı çok sağlam bir şekilde geçirmeleri gerekiyor ki sekizinci sınıfa geldiğinde e, bu kaosun içerisine düşmesinler. E, yazılı sınavlara eğer çalışma olarak hani tüm tabii matematik çalışmanın dışında sadece matematik yazılısına çalışma olarak baktığınızda sonuç olarak e, son işlenen iki, üç ya da dört konuyu daha yoğun bir şekilde çalışılmalı. E, sadece oturup matematik konuyu çalışayım, işte konuyu tekrar edeyim gibi bir e, çalışma çok verimli değildir. Matematikte daha çok örnek sınav çözmek, örnek işte yazılı çözmek. E, bunlar biraz daha çocuğun işte genel bilgilerini hatırlaması için, konu tekrar için daha uygun yöntemlerdir. Sözel dersler gibi hani alayım işte şu üniteyi okuyayım ya da bu üniteden defter tekrarı yapayım gibi çok doğru değildir. Ama eğer defterlerinde düzenli bir şekilde konu konu işte örnekler çözülmüşse o örnekleri kendileri ka- bir kağıtla ya da başka bir defterle kapatarak çözümlerini tekrar kendileri öyle çöze, çözüp çalışma yapabilirler. Ama en uygun yöntem çocukların örnek sınavlar indir, internetten ya da bizim verdiğimiz sınavlarla örnek sınavları çözüp kontrol edip oradaki yanlışlarını, boşlarının, eksiklerinin nedenine dönerek daha uygun bir şekilde sınava hazırlanırlar.
Evet hocam, teşekkür ediyorum bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, Yılmaz hocam, sizinle devam edelim. Ee, şimdi biliyorsunuz matematik, işte fen bilimleri dersi sayısal alanda e, çok önem arz ediyor. Ulusal sınavlarda da aynı şekilde. Ama bunlarla birlikte yine aynı öneme sahip olan bir ders de Türkçe dersimiz. E, Türkçe dersimizin yazılı sınavlarına hazırlanırken hocam nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, Türkçe sözel alanda biliyorsunuz hem ders saati olarak hem de L G S'de e, katsayısı yüksek olan bir ders. E, bu yüzden öğrencilerin ortalamasına, ortalamasına da direkt etki eden derslerden birisi. E, hocalarım genel anlamda zaten bilgileri verdiler. E, bizim e, biraz da hani yazılıya hazırlık sürecinde yaptıklarımız, yani yaptığımız şeylere biraz ben değinmek istiyorum. E, Salı günü zaten sınavımızı yaptık. E, ondan önceki haftada bir yazılı hazırlık sürecimiz oldu. Bu ya hazırlık sürecini nasıl geçiriyoruz? E, üç tane örnek yazılı ben uyguladım bir hafta boyunca derslerimde. E, bu süreçte ilk ders, e, ilk ders saatimizde normal yazılıya yakın sorulardan oluşan hem öğrencilerimizin e, gördüğü bilgileri hatırlaması hem de özellikle e, biliyorsunuz sınav haftalarının yazılıların kendine has bir e, yapısı vardır. Orada hem stres yönetimi hem de özellikle zaman yönetimi açısından e, örnek yazılar e, öğrencilerimizin sınava halihazırda girmesini sağlıyor. İlk ders e, yapacağımız sınava yakın bir e, sınav uyguluyoruz. Daha sonrasında bu verdiğimiz sınavları toplayıp ikinci ders karışık olarak öğrencileri çözmelerini sağlıyoruz. Yani öğrencilerimize birbirinin kağıdını kontrol etmelerini sağlıyoruz. Daha sonra kendisi, kendilerine e, kağıtlarını teslim ederek orada öğrencilerin e, tek tek takıldıkları herhangi bir konu varsa veya e, anlamadıkları noktalar varsa onları telafi ediyoruz. Bu şekilde e, yazılıya en hazır şekilde ve zamanı en iyi şekilde kullanabilecekleri biçimde e, yazılıya hazırlamış oluyoruz. Böyle bir süreç geçirdik. E, Salı günü de zaten sınavımızı yaptık. E, genel anlamda Türkçe dersi yoruma açık bir ders. Bunun yanında yine dil bilgisi konularımız var. E, Bilgiler çabuk öğrenildiği gibi Türkçe'de çok çabuk da unutulabiliyor. Ee, özellikle bu yazılı haftasında hem yorum kısmında olsun hem temel dil bilgisi konularında olsun öğrencilerimizin e, eksikleri varsa veya öğrendikleri konular varsa hem onu pekiştirmek ya da eksikliklerini gidermek için bizim için çok büyük bir e, avantajı oluyor. Zaten bizim kurumumuzda da bu kültür haline gelen bir şey. E, biz de bunları uygulamakla e, devam ediyoruz ve yazıları en hazır bir şekilde öğrencilere hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocalarım, eklemek, eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Ee, hocam sadece şöyle bir şey eklemek istiyorum. Ee, yani sınav süreciyle alakalı bu yazılılar aslında küçük adımlardır, küçük sınavlardır. Ee, sınav memleketimizin, ülkemizin bir gerçeği. Yani bir aşamayı bitirdikten sonra diğer aşamaya geçerken mutlaka herhangi bir sınavdan geçiyoruz. Bunu hepimiz yaşadık. Ee, hayatımızın her aşamasında yaşadık. Aslında bu yazılılar da hani böyle bir antrenman gibi görebiliriz. Asıl maça hazırlık gibi görebiliriz. Ee, Yılmaz Hocam dediği gibi zaman yönetimi konusu olsun, e, kaygı yönetimi olsun. E, bunlar açıkçası bu küçük yazılılarla beraber biraz daha oturabilir diye düşünüyorum. E, çünkü geçmişte de günümüzde de görüyoruz. Bazı öğrenciler mesela yazılıda çok yüksek not alabilirken girdikleri deneme sınavlarında aynı başarıyı gösteremeyebiliyorlar. E, bu noktada yani böyle durumlar da yaşıyoruz. O yüzden e, yazılı iyi bir hazırlıktır ana sınavlar için. E, bu noktada değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu açıdan da yazılılara bakmak gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası.
Teşekkürler hocam. Evet sevgili takipçilerimiz, bize zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Ee, bir başka canlı yayın programımızda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
İyi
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 akşamlar.
akşamlar.
akşamlar dilerim.